metale bağlıyoruz. Var hemen burada. İp. Sen o zaman dur ip. Al sana ip. Sevmekten kim Efendim canım. Açayım açayım falan filan bakmamız lazım. Şuraya sarkıtacağız işte ha. Şuraya bağlayalım. Tam böyle oraya girince görsünler. Biraz da aşağıda dursun böyle. Sen de buradan fener. Fener istersin. Bu ışıklara bir şey yapamayız zaten. Şimdi o dediğimiz boyutu nasıl ayarlayacağız abi? Önce önemli olan o. Ne boyutu ya? Ya hadi dedik ya kapının arkasına yazalım. Geldikleri zaman Semih Ünitopya'sı falan. İçeri girsinler önemli olan o. Tamam işte dur bir dakika. Aa, Aa bende büyük bir tane çarşaf var beyaz. ona spreyle yazalım. Buraya bir camadan atayım. Onu böyle karıştırırız. Görünmüş gibi bir anda açarız. Şimdi, Hayır başkanım, o, isim şimdi bunlar şimdi bunlar. Olayı başka bir tarafa çekebilirler. Çeksin. Dolayısıyla müzik farklı olsun. Y yukarı çıkartacağız. Hayvanlarla bir alakası olmayacak. Anladın? Ya ne istiyorsak onu açalım ya. Arkadaşım nereye çekebilir ya? Müzik lan bu. Yani <laughs> Beethoven mı çalayım ben illaki? <laughs> abi ama bu adamın... Buraya için değil Bahadır. abi. Bahadır. Ya ne fark eder? Bahadır ya? bu adamın ütopyasında pop. Poplarda ne çalınır? Ben... Her şey çalar. Her ne şey istersen şey çalar. Evet. Tamam mı bulalım? Anladın mı? Abi anladım. Anladım ben ya. Ya bıraksınlar bu işi. Tamam. Anladın mı? Ya anladım da yani o yemez abi bu saatten Bunun... sonra iş yani. Bunun şey yok bir şey yok. Boynuzları çıkıyor baksana. Evet. Aha tamam işte burada var. Var <laughs> mı? <Abi>, şey çekek hemen. Seyyar var ya da hemen dur Bahadır şunu evet. bir dışarıda çekelim Allah'ını seversen ya. Bu nedir? <laughs> Hop. Sörf yapıyor. Ver O Oo tamam Bahadır daha ne olsun baba ya. Bir tane bu yeter o zaman. Onu bilgisayara bağlayamayız. Niye? Bir şey lazım. Hatırlıyor musun o ince bir uç lazım ha? Şimdi bak. Yok mu? O kim neydi biliyor musun? Murat'taydı o. Ha buraya giriyor o da bilgisayara giriyor. Bütün plan bitti o zaman. Direkt bilgisayara paralel yapacağız. O iş olmaz. Bir dakika dur. Evet öyle. Ben bir gideyim. O kutuyu iyice ne bir. Şu şu şu. Şunlardan biri. Bunlardan biriydi. O o o. O çiftliği kırık oluyor. Sahnenin ben... üstündeydi ya. Bir kere bile gelip <laughs> süt sağdınız mı ya? Oğlum, Lan sana ne? Oğlum, ya abi sus. Ya, sus ya, sana sen ne? Sen şu, alın alın. Alın. şu an gündem olmaya çalışıyor. Şş, yürü, git Yok, yürü git ya. Yürü git. Yürü git. Sen indirirsen bacaklarını kırarım senin. Sen indirirsen bacaklarını Doktor, kırarım. Sen indirirsen bacaklarını kırarım. İndiriyor musun, indirmiyor musun? İndirmiyorum. İndirmiyorum, bacaklarını orada. kırarım. Ellersen bacaklarını e kırarım. Hadi gel hadi bakalım. Hadi gel. Altar, sen onu ellersen hadi bacaklarını bakalım, kırarım gel. Senin. Çok büyük tamam, olmuş. sen, sen elle. Gel. gel hadi gel. Altar. Altar. Elle mi? Çekilir Bak musun? ayağıma basıyorsun Altar. Çekilir misin oğlum? Altar. Çekil indireceğim. Altar. Öyle bir şey yapamazsın. Çekil sen arkadaşın şey yapamazsın. Çekilsen, Öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın. Kafana göre bak burada bak, şey yapamazsın. Bak Altar biz şu anda espri yapıyoruz. Espriye sus. sıkma. Espriden anlama. Sen sen anlamıyorsun. Sen çık. Sen onu Sen çıkar. huzur bozuyor. Çıkar. Ona şey koyarız. Altan o topu oradan indirme. Sen bilirsin. Ben de senin üstüne kapıyı kapatıyorum. Çok baba bir örümcek var bak. Ne yapıyor? Topu mu indiriyor? Topu indiriyor. Tamam abi. İptal. Altar içeride. İptal Dedin abi. mi? Evet. Dedim abi. <laughs> Harbi de <laughs> Önden pisli taraftan terliklerle çıksın. Ne yapalım cezalandıralım mı? Aynen. Aynen Orası da kitle olabilir ha. Yok değil. Açık orası. Kalsın abi hiç umurumda değil. Madem bo bo bozu bozuyor. Bir daha bağlarız topu sıkıntı yok ki ya. Tamam gerek yok topa. İçeride şimdi takılsın kalsın. Madem bozuyorsun sen. Uyumayın lan.